Cumhurbaşkanı Erdoğan
Ekonominin evelallah kitabını yazdık, yazmaya devam ediyoruz.
ne düşünüyorsunuz siz bir vatandaş olarak bu konuda?
Ekonominin kitabını yazdık, yazmaya devam ediyoruz. Yani bilmiyorum. Kendimi anlatayım. Eşim aşçı, yani aşçı yardımcısı. 2, 8, 3 ne kadar alıyor? 3200 maaş alıyor. Çocuğum var, sütüm gelmedi, mama veriyorum. 3 gün gidiyor mamamız. 85 lira Aptamil alıyoruz. 3 güne bir 85 lira. Yani sadece çocuğun maması, eşim maaşı mamasına gidiyor. Yani hesaplayın 3 günde bir 85 liradan. Hadi 100 lira deyin. Ya ne kadar gidiyor? Ev kira 1350. Yani hiçbir sosyal aktivitemiz yok. Yani dışarı çıkıp oturmak için, çay içmek için dahi yok. Ne bileyim insan çayında simit alır, bir bisküvi alır. Ya hiçbir şekilde yok. Bilmiyorum yani ekonomiyi kendi bakış açısından konuşuyor herhalde. Biz yatlarda katlarda da değiliz. Bilmiyorum. Keşke gerçekten dün eşimle konuştum yurt dışı muhabbetini. Keşke imkanımız olsa da gidebilsek.
Birçok vatandaş aynı şeyleri söylüyor bu arada.
Aynı kişi söylüyor. Çünkü orada yaşam şartı daha kolay, ekonomi daha iyi. En azından ya çocuğu olanı bile yardım ediyor. Devlet yardım ediyor. Yani benim çocuğuma kim yardım ediyor? Ben çocuğum doğduğu zaman sadece 300 TL süt parası verdiler. 300 TL. Çocuk 6 aylık. <laughs> 300 TL bitti o kadar.
Tek sefer, bir seferlik.
Bir kere de, aynen bir kere de 300 TL bilmiyorum artık. Yani bir daha çocuk ister miyim? İsterim. Bakmak için ama asla bakamam.
Vatandaşlar bu durumda yani.
Aynen yani bilmiyorum. Biz yani bir şey söylemek istemiyorum bu kadar. <laughs> Rica ederim.
Çok sağ olun. Siz görüş bildirmek ister misiniz?
Ben aynı düşüncelerdeyim zaten. Ben de iki çocuk sahibiyim. Biri benim zaten okula gidiyor. Aynı zamanda kulübe gidiyor. Yani ucu ucuna. Ekstradan işte abiden kalan kıyafetleri giydiriyorum. Yani bir sosyal aktivitemiz yok. İşte çıkıyoruz. Yani bir çocuk ya da bir su istiyor ya da herhangi bir şey yemek istiyor. Ona bile kısıtlı bütçeyle çıkıyorum. Hani sırf çocuğun ihtiyacını karşılayamayacağım diye çıkmak istemiyorum yani. Yani ekonomi sıfır. Hiç memnun değiliz. Keşke bir imkan sağlansa. Türkiye'mi çok seviyorum ama Türkiye'yi bırakıp yurt dışına giderim. Türkiye'de yaşamak istemem. Evet, seviyorum. Bayrağımı da çok seviyorum. Ama ekonomiden dolayı burayı istemiyorum.
Şimdi ben konuşuyorum vatandaşlarla, birçoğu sizin gibi yani hayat pahalılığından şikayetçi ama iktidar kanadından yapılan açıklamalara baktığımız zaman genelde biraz daha toz pembe oluyor. Bu ilk açıklama değil. Bundan önce de bu takım açıklamalar yapıldı zaten. Neden halk bu durumdayken iktidar kanadından bu şekilde açıklamalar geliyor?
Yok, yani siz de şu an bak çalışıyorsunuz. Sokak röportajı yapıyorsunuz. Yani siz de eminim ki ya şu an şu ayakta şunu yapmak istemezdiniz. Ekonomi <laughs> daha güzel olsaydı siz de şu an farklı yerlerde olurdunuz. Hepimiz öyle.
Geçen bir haber okudum. Üniversite mezunu okumuş, yıllarını vermiş, emek vermiş. Belki ne bileyim ya okul okumak da çok zor bir şey. Çocuk inşaatta çalışıyor, inşaatta ölüyor.
Öldü.
Belki ne okudu? Belki hukuk okudu, belki adalet okudu, belki doktorluk okudu. Ama iş bulamadığı için ne yaptı? İnşaatta çalışıyor. Çocuk şu an yok.
Hayalleri gitti. Yani bilmiyorum, her şeye gitti belki. Ya hayalleri vardı, belki evlenecekti, belki çocuk sahibi olmak isteyecekti. Hiçbir şey yok.
Aynen.
Geriye kalan ailesi ve üzüntü keder. Bu kadar. Yani ben okul okumadım. Ya okumadım. Mesleğim var, bayan kuaförü, maniküristim.
Onda da kazanç yok. İkimiz de özel sektördeyiz.
Bir daha yani geçmişe dönsem okul okur musun desen okul da okumam. Eğitim, ya eğitim de sıfır burada. Yani çocuk okumuş, inşaatta çalışan ne gerek var? Eğitimi, karakterimi kendim geliştiririm, karakterimi düzeltirim, eğitim istemem. Yani çocuğum okusun isterim ama aynı durumda olmak istemem. Bu yüzden de bilmiyorum yani
Ya söylenecek çok şey var da kısıtlı.
yıl kaç bilmiyorum ama yurt dışına işçi alımı yapılıyordu. Almanya mıydı bilmiyorum. Birçok kişi gitmişti. Yine öyle bir şey olsa tekrar ya hiç arkamı bile bakmadan, ailemi bile düşünmeden alırım çocuğumu, eşim alır giderim. Ya hiç düşünmeden. Ya hizmetçi bile yaparım.
Ya dedim ya.
Kafede çalışır, yer silerim ama giderim.
Yani denecek çok şey var ama kısıtlı. Neden kısıtlıyız? Korkuyoruz, konuşamıyoruz.
Şu an dilediğinizi özgürce dile getiremiyor musunuz?
Aynen.
Getiremiyoruz. Evet, konuşacak çok şey vardı ama en ufak bir şeyde iki çocuğum var.
Evet.
İçeriye girsem ne olacak? Yani böyle bir Türkiye'deyiz.
Görüşlerinizde. Abi Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonominin kitabını yazdık, yazmaya da devam ediyoruz dedi. Vatandaşlar ne düşünüyor? Bunu araştırıyoruz.
Şimdi her şeyi hükümete yüklememek gerekiyor, bu bir. Ben herhangi bir siyasi görüşüm yok. Ben milliyetçi vatandaşım. Şöyle söyleyeyim, 1980 yılında Diyarbakır doğumluyum ben. Diyarbakır'da annem, biz dar geçimli bir ailede büyüdük. Annem bir çeşit yemek yapardı. Akşam 8 çeşit yemek yerdik. Şimdi ben 20 dairelik apartmanda tek başıma yaşıyorum. Anlatabiliyor muyum? Çok kısa net.
Nasıl yani?
20 dairelik apartmanda tek başıma yaşıyorum. Yani demek istediğim şu. İnsanların birbirine karşı dayanışması sıfır. Eski Türkiye ile yeni Türkiye niye bir değil? Çünkü insanlar çok yani her şeyi başkasına değil de biraz kendimize aramamız gerekiyor. Biraz yardımlaşma, biraz tutum, üretim. Şimdi çiftçi, köylerde kaç tane çiftçi kaldı? Diyorlar ki işte yem pahalı, o pahalı, bu pahalı. İnsanlar lüks hayatı görüp köyden çıkıp şehir hayatını istiyor.
Ama çiftçi para kazanabiliyor olsa neden bıraksın ki çiftçiliği mesela?
Televizyonlar, internet.
Siz de bir köylüsünüz galiba.
Ya şimdi örnek veriyorum ben size.
Diyarbakır'da bilmiyorum da.
Şimdi adam çiftçi. Benim şahit oldum buna. Yani en yakın arkadaşımın başına geldi mesela. Kötü bir şey. Adam çiftçi, güzel de kazanıyorlar. Çocuk köy hayatından bıktı. Genç, işte Z kuşağı dediğimiz kesim. Köy hayatından bıktı. Babasına yardım etmek istemiyor. Aldı parayı, kendi payına olan tarlasını sattı babasıyla kavga edip şehir hayatını seçti. Ne oldu? Buradaki parayı da yedi bitirdi. Tekrar köyüne döndü. Elde sıfır.
Ya tabii bu kriter değildir.
Yani
Olabilir, olmuştur bu da.
insanlar biraz çiftçiliğini yapmalı. Şehirde yaşayan, şehirde yapması gerekenleri yapmalı. Bir tek bunu hükümete yüklememek gerekiyor. Ben çok iyi bir Hükümette yönetiliyoruz veya yönetilmiyoruz demiyorum. İnsanlar biraz da kendi etrafına bakıp ya biz niye bu duruma gelip geldik diye düşünmesi gerekiyor.
Hayat pahalılığının sebebi tam olarak nedir yani size göre?
Küresel bir ya küresel, şu an küresel.
Mesela dolar da biliyorsunuz şu an 10 lira dolar.
Ya şu an bak benim 2 ay önce Almanya'dan arkadaşım geldi. Bu adam diyor ki bana, ya insanlar diyor ki Almanya'da işte güzel, Almanya hoş. Ya biz diyor tamam 4000 euro para alıyoruz ama bu 4000 euronun 100 eurosu bile kalmıyor diyor ya. 100 eurosu, ben diyor iki iş yapıyorum diyor. Anca evimi geçindirebiliyorum şu an diyor. Adam onu diyor bana. Diyor biri tabii şehir içinde yaşayamıyoruz bile diyor.
Orada da pahalı yani hayat.
Yani Berlin'in dışında yaşıyoruz diyor. Bunu diyor herkes diyor yok Almanya'da hayat güzel, orada hayat güzel. Tıpkı şey gibi düşünün. Yani resmin baktığın zaman ilk gördüğünüz şey güzel ama sağını solunu görmek lazım. Şimdi bu caddede bu cadde güzel, lüks apartmanlar, alışveriş merkezi. Bir de arka sokaklara bakın. Yurt dışı da böyle. Benim Amerika'da yaşayan arkadaşım var. Millet çadırda yaşıyor ya. Amerika'da New York'un arka sokaklarında millet çadırda yaşıyor.
Abi homeless dedikleri arkadaşın dediği gibi tercih o bir aslında evsizlik.
Yani tercih değil.
Mecburiyetten sokakta kalmış değil o insanlar aslında.
Ya hayır, mecburiyetten sokakta kalmış ya bunu.
Tabii ben çok iyi biliyorum.
<laughs> Ya bir insan niye tercih etsin ki çadırı?
O durumları çok iyi biliyorum. Yani bir yerlere bağlı olmak istemiyorlar. Vergi, elektrik, su ödemek istemiyorlar. Böyle rahat kamp şeklinde yaşıyor bu adamlar genelde.
Ya işte yok, belki size öyle lanse edilmiş olabilir.
Çadırlarda yaşıyorlar.
Benim tanıdığım insanlar var. Yani bu şimdi benim arkadaşım var Nathan diye. Çocuk 2 ay önce İngiltere'den geldi. Bana diyor ki güven gitme diyor. Gerek yok gitme diyor. Yaşayamazsın diyor ya. Kimse sana ya işte Türkiye'den Türk geldi diye kucaklamayacak diyor.
Tabii ki kucaklamaz.
Yani bu kucaklamayacak diyor. Gitme diyor, yaşayamazsın diyor. Yani gidip orada sürünmene gerek yok diyor.
Mesela bu arkadaşınızdan örnek verdiniz ama muhtemelen arkadaş bir şeyleri eksik anlatmış size.
Yok gerçekten.
Almanya'da yaşantı o kadar dediğiniz gibi değil. Ben burada daimi olarak insanlarla konuşuyorum bu arada, gurbetçilerle.
Ya vallahi bak adamın ben de arkadaşın yalancısıyım.
Ya muhtemelen bir şeyleri eksik anlatmış. Çünkü yani kıyasladığınız zaman çok cüzi. Bizde 70 TL'ye aldığımız bir eti orada yani 3 euro, 4 euro gibi cüzi miktarlara alabiliyorsunuz mesela.
Ya tamam da oranı ya bak ben diyorum ki bizim insanımıza şu an bak geçen seneki 4 sene önce evim kira benim. 4 sene önce 1000 liraya ev kiraladım. Şimdi aynı ev 4000 lira. Bunun sebebi sence hükümet mi yoksa biz miyiz?
Şöyle söyleyeyim. Fırsatçıyız. Fırsatçı bir milletiz.
Fırsatçıyız.
Bu doğru.
Biziz. Bunun sebebi biziz. Şu anda Antalya'nın şehir içinde 3000 liraya yani 2000 liraya ev bulamıyorsun ya.
Tabii ki doğru. Peki şunu sorabilir miyim size? Akaryakıta da mesela bir sürü zam geldi.
Tabii yani.
Biliyorsunuz şu anda.
Ya işte yangın çıkar suya zam gelir.
Elektriğe bir sürü zam geldi. Bunların sebebi ne?
Bak bak.
Akaryakıta, doğalgaza, elektriğe gelen zamların sebebi?
Bak örnek veriyorum bak yangın çıkar suya zam gelir. Virüs çıkar maskeye zam gelir. Ya bunu biraz kendimize görmek gerekiyor. Kendi insanımıza görmek gerekiyor.
Sorduğum sorunun cevabını alamadım.
Bizim dayanışmamız yok şu an Türkiye'de.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu bahsettiğim zamların sorumlusu kim?
Arkadaş da abisi. Sorumlusu mu?
Elektrik, su, elektriğin, doğalgazın.
Biziz. <laughs> Biziz. Toplum.
Hepsi Tayyip.
Peki, teşekkür ediyorum. Kardeşim siz nasıl görüyorsunuz durumu?
Dayı durum berbat.
Durum berbat ya.
Neden?
Neden lan?
Berbat ama ya.
Röportajı böyle dürüst konuşmuyorsunuz.
Vallahi daha yeni duyuyorum ama ne bileyim yani.
Yeni söyledi zaten.
Gene bir yalanlama çıkarıyor. Bir işler peşinde.
Nasıl görüyorsun ekonomiyi?
Çok kötü abi gidişat.
Neden?
Ne bileyim yani her şeye zam geliyor şu anlık. Aynen yani bedava hiçbir şey kalmadı. Poşet bile oldu.
Nedir bu zamların sebebi sence tam olarak?
Ya bunların sebebi ya biziz ya o.
Ekonomiye dair konuşuyoruz. Peki sağ olun. Siz alalım abi. Sağ olun. Peki teşekkürler.